Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size prizimiz yuvaya nasıl oturtulur onu göstereceğim. Dışarıdan herhangi bir elektrikçi çağırdığınızda illa ki elli veya yüz civarı bir servis ücreti alacak. Buna hiç gerek yok. İşlemimiz çok basit. Benim de gördüğünüz gibi evimde prizim gevşemiş. E, fişleri söküp taka taka çıkara çıkara bu şekilde gevşemiş vaziyette.
Şu durumda elektrik çarpar mı?
Ya bu durumda elektrik çarpmaz. Fakat e, içinde elektrik kabloları yuvasından çıkabilir. Prizimizin arkasında elektrik girişlerimiz var. Bunlar zamanla oynaya oynaya yuvasından çıkabilir ve e, dediğimiz gibi şase yapabilir. Sigorta attırabilir. Bu durumlarla karşılaşmamak amaçlı ve dışarıya para vermemek amaçlı böyle bir video çektik. Size göstereceğim. Şu anda e, elektrik var. Ben elektrik temelli olduğum için bu şekilde değiştireyim ama siz yapmayın bunu. Elektrik sigortalarını kapatın, sağlam alın. Ben kontrol kalemiyle çalışacağım elimde bu olduğu için. Normal e, tornavidayla da çalışabilirsiniz fakat buraları izolasyonlu olmalı. Çıplak tornavidayla bu işlemi yapmayın. Bir dalgınlık olur. Elektrikle e, karşı karşıya gelmeyin derim. Şu şekilde ortada bir vidamız var. Onu söküyoruz ilk önce. Sonra hemen şu şekilde iki parmağınızla bunu çekip aldığınız zaman çerçeve iniyor aşağıya. İki tane tırnağımız var yanlarda. Vidaları da gördüğünüz gibi bakın gevşemiş söke taka taka fişimizi. Onları ilk önce tamamen gevşetiyoruz. Zaten gevşemiş vaziyette. Sıkıca şu arkaya doğru bastırıyoruz çerçeveyi ve kanatlardaki vidalarımızı sıkıyoruz. Diğer vidayı sıkıyorum. Bakın tamamen çerçevemiz yerine oturdu ve sağlam. Şeyimiz, e, prizimiz. Şu anda çerçeveyi koyuyorum ve ortadaki göbeğini koyuyorum. Onu da yerine oturttuktan sonra ortadaki vidamızı sıkıyoruz. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Gayet e, güzel oldu.
Evet, yerine oturdu.
E, teşekkür ederiz. İnşallah işinize yaramıştır. İyi akşamlar diliyorum.